Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Bedri Bağsız. Size bugün muhabbet kuşu için, sultan papağanları için, daha doğrusu kuşlar için salma kafesimizi tanıtacağız. Kafesimizin ebadı sağdan sola en dediğimiz 90, yerden yüksekliği 80, iç derinliği de 45 santim. Salma kafesimiz şu şekilde arkadaşlar. Bakın şurada kapısını açtıktan sonra hayvanlarınız sağlıklı bir şekilde bunun içerisinde kalabilir. Yalnız biz bunu demonte olarak da gönderebiliyoruz. Türkiye genelinde size demonte olarak geldiği zaman bakın burada numaralar vardır. Numaralarını birleştirdiğiniz zaman vidalarını sıkıyorsunuz. Tamamdır. Yani bir parçayı yanlış takma gibi bir şeyiniz olmaz, şansınız olmaz. Çünkü uyumayacak yerleri. Şöyle bir kafesimiz bizim. Şimdi şöyle bir de arkadaşlar bunun yani bu salma kafesimizin tüneği var. Bakın şu gördüğümüz çubuk. Şunu şurada bakın yeri var. Bunu içeriye doğru sürüyoruz. Şuradan da karşı tarafta da hemen yeri vardır. Bunu da buradan dışarıya çıkardığımız zaman bunun iki tane vida gönderiyoruz yanında. Bakın vidaları görüyorsunuz. İki tane vida gönderiyoruz. Bu vidaların bir tanesini sağ tarafta bakın hemen tüneğin üzerinde affedersiniz bir vida yeri vardır. Şunu şuraya sıkıyorsunuz tornavidayla. Diğerini de karşı tarafa sıktığınız zaman bu tünek daha buradan çıkmaz. Yani tünek çıkar diye endişeniz olmasın. Bakın şurada hemen şey yeri açtım ben. Muhabbet suluğu için suluğu buraya takabilirsiniz. Karşı tarafında da aynı şekilde vardır. Bir de bunun alt tarafında etek dediğimiz şey var. Yani şu etekler, yani buradaki amacımız şu bizim. Hani hayvanın tüyleri zeminde biriktiği için hayvan kanat çırparken o yaptığı rüzgar onu dışarıya atmasın. Kafesin içerisinde kalsın. Bunun her üç tarafında vardır. Arkası zaten kapalıdır. Arkadaşlar bu ürünümüzü bizim Türkiye genelinde demonte olarak göndeririz. Yani bunu kurmanız sizin 10-15 dakikanızı alacak. Bir tornavida, matkap veya şarjlı ile çok rahat kurabilirsiniz. Kurulumu çok kolaydır. Ayrıyeten de gerekirse biz bunun kurulumu için bir videosunu da çeker paylaşırız sizlerle. Böyle bir ürünümüz var. Yani bunu Türkiye genelinde göndeririz. Telefon numaramız 545 859 59 90. Yerimiz Adana. Videomuzu beğenirseniz Bize yardımcı olursunuz. Teşekkür ederiz. Kanalımıza da abone olursanız teşekkür ederiz. Böyle bir ürün geliştirdik. İnşallah alan arkadaşlar da faydalanır. Hepinize teşekkür ederim. Ben Bedri Bağsız. Hayırlı günler, hayırlı üretimler dilerim.